Arkadaşlar, bugün sizlerle takipçilerim için birlikte oynayabilmemizi nasıl oynayacağımızı anlatacağım. Şimdi siz bu videonun yorumlarına isminizi atın ve son sürüm seçin. Ben buradan James'e gireceğim. Burada sunucum açık hatta. Bu arada profil foto birazcık kötü. Neyse işte. Ben buradan bunu seçeceğim. Configure'e gireceğim. Players diyeceğim. Buradan Enter Players deyince sizin isminizi atıyorum. RTY yazdım. Attım tabii ki de. RTY. Enter Players tabii ki lan cidden çıktı. Neyse. İşte atıyorum böyle bir isminizi verin. Ben onu şey yapayım. Ben onu configure yazayım. Players'tan configure yazayım. İsminizi yorumlara yazın işte. Yani benimle oynayabilecek olacaksınız. Ben sizi davet ederim. Yani bu video ne zaman olsa ne zaman şey yapabiliriz. Ne zaman oynayabiliriz? Bir hemen şey yapacağım. Ne zaman müsait olurum oynamak için. Haftaya Perşembe saat 2'de müsait olurum. Saat 2'de. Haftaya Perşembe saat 2. Müsait olurum o zaman. O zaman oyuna gireceğim. Sizi beklerim yani. Yorumlara isminizi yazın. O zaman oyuna gireceğim. İsimlerinizi davet edeceğim. Öyle yani. Görüşürüz.